Herkese selamlar, TakoPlay kanalına hoş geldiniz. Ben Tako. Bugün sizlerle Assassin's Creed Odyssey'de bir Conquest savaşı yapacağız. Bu savaş ne demek? Spartalılara karşı savaşacağız bu sefer. Atinalıların yanında olacağız. Nedenini hemen şöyle açıklayayım. Şuraya gitmem lazım. Önce bir onu işaretleyeyim. Buraya gideceğim. Atinalı bir generalle konuşacağım. Ve Spartalıların canını okuyacağız. Hadi bakalım başlayalım. Epey uzaktaymış. Atımı çağırayım. Pabos gel yanıma ve beni hızlıca oraya götür. Şuradan atlayabiliyor muyum? Aa, atladım. Hop. Hop. Koş yavrum. Dört nala dört nala koş. Atinalıların bana ihtiyacı var. Ben olmadan bu savaşı kazanamazlar. Şimdiye kadar hep Spartalıların yanında savaştım. Hep istilacılar Spartalı oldu genelde. Ama bu sefer Atinalıların yanına geçeyim. Ve onlarla burayı korumaya çalışayım dedim. Burası da muhtemelen savaş alanımız olacak. Böyle geniş düzlükler savaş alanları oluyor genelde. İşte burada. Hop. Selamünaleyküm gençler.
Your presence is a good omen, Eagle Bearer. It means Zeus is on our side.
Only Zeus is on Zeus's side.
Tabi tabi, ben olmadan yapamazsınız.
We could certainly use your sword in battle. Will you help us send these Spartans home on their shields?
Tabi derhal derhal
My spear is yours.
We'll make good use of it.
yardımcı olmaksan ben ne olurum burada?
Now, on to victory!
Haydi bakalım savaşa. Savaşıyoruz şimdi. Spartalıların canını okuyacağız. Mızrağımı alayım. Kalabalık bir savaş olacak galiba. Bunlarla başlayalım hemen. Önümde duruyorlar. Sizi gidi sizi. Yok mu bana elit verin. Elit. Elit getirin bana. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Kaçtım. Dacım dacım benim. Hop. Oo, oo.
Ben bana kılıç kalkan işlemez. Elimde Poseidon'un mızrağı var diyorum sana ya. Aha, şurada da bir tane hayvan yaratık gördüm. Lan yanlış yere yaptık ya. Daha doğrusu bunu yapmak istememiştim ben. Elim kaydı demek ki. Hop hop. Hop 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 hop. Hop hop hop. Kaçtık. Oba oba. Mızrağımı içinden geçirdim yemin ediyorum ya. Poseidon'un mızrağı. Ne acıma göstereceğiz ona. Kill the enemy kaptan diyor. Gel bakayım, gel gel. Hop. Lan o ne? Orada bir tane yarma var. Aha da burada. Tam da oraya gittik. Ne oluyoruz? Aha. Aha. Bir kahraman geldi. Sen bir Oo, bana meydan okuma demek. Gel bakalım buraya. Neredesin sen? Neredesin sen? Hop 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 hop. Allah kaçtı be. Ulan herifin canı gitmiyor ha. Oh. Ne geçirdi be. Oğlum sen Aşil misin? Aha hop. Oo. Lan adama bak ha.
You! I've been waiting a long time to fight you.
Oğlum sen kimsin lan? Senin babanın adı neydi babanın? Ha ha ha. Oha. Bir ordu geliyor bu tarafa doğru. Ne oluyor lan? Ana harbi Helm of Achilles. Aşil miymiş lan bu? <laughs> Aşil'in şeyini verdi mi? Kaskını. Evet. Atinalılardan yana oynadığım zaman Atinalılar kazanıyor. Oo, burada birkaç tane şey varmış ha. Şöyle bir zamanı yavaşlatayım da şunları içeyim şunları. Nereye kaçıyorsun? Nereye? Nereye? Kaçamazsın. Kaçamazsın yavrum. Senin böyle karnını deşerim karnını. Hop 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 hop. Şunları da canlarını bir okuyalım bakalım. Neyse birazcık da kılıçla oynayayım ya.
Gel bakayım sen buraya. Lan yanlış adama gitti ya. Şu hayvanımsı şeyin üstüne atlayacaktım, yanlış adama gitti. Neyse şimdi atlarız. Ha. Ne oldu lan? Hemen hemen ölmeyin ya. Hemen hemen ölmeyin ya. Birazcık savaşmak istiyorum sizle. Birazcık savaşmak istiyorum. Bana birazcık mücadele gücünüzü gösterin. Hu. Hu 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 hu. Hu hu hu. Hua! Ne oldu be? Kaçtılar ya. Neyse, bu savaşı da böylece kazanmış olduk. Tekrar Atina Aşial'ın liderliğini kazanmış oldu benim sayemde. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Tako. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Bye smile.